Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İklim bilim uzmanı Profesör Doktor Ecmel Erlat ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından önümüzdeki günlerde sıcak havalardan dolayı gerekmedikçe evden çıkılmaması konusunda uyarılar gelmiş durumda. Profesör Doktor Ecmel Erlat, Türkiye'de içinde yer aldığı Doğu Akdeniz havasında yaz mevsiminde gözlenen sıcak dalgaların bu alandaki iklim koşullarının önemli özelliklerinden birisi olduğunu söylerken Erlat, geçmişte hava sıcaklıklarının ve nemin yüksek olduğu Temmuz ila Ağustos aylarında Eyyamı Bahur adı verilen bir durumun olduğu, bunun da sıcak havanın etkisi altında alaraktan insanların nefes almakta güçlük çekecek duruma gelmesine yol açtığını ifade ederken, Türkiye'de her yıl yaz mevsiminde yaşanan sıcak hava dalgalarının sayısı özellikle bin dokuz yüz seksen dört yılından sonra belirgin bir şekilde artmış. Son yirmi yılda en yüksek sayıya şu an ulaşmış. Bu artık Türkiye'nin her yaz ortalama dört kez sıcak hava dalgalarına maruz kalması anlamına gelmektedir dedi. Sıcak hava dalgalarının sayısında bu artışın Karadeniz, Akdeniz kıyı kuşağında, Ege bölgesinin iç kısımlarında ve İç Anadolu'nun güneyinde daha belirgin olduğunu, önümüzdeki günlerde daha çok sıcak havaların geleceğinden dolayı vatandaşların tedbirli olması konusunda uyarılarını yenilerken gerekmedikçe evden çıkmayın dedi. Sıcak hava dalgalarının süresinde gözlenen bu uzama eğilimi başta insan sağlığı olmak üzere tarımsal üretim üzerindeki olumsuz etkilerini de arttırdığını dikkate çekerken, Türkiye'de sıcak hava dalgaları nedeniyle gerçekleşen can kayıplarının kayıtları tutulmamakla birlikte dünyadaki örnekleri de göstermektedir ki tüm meteorolojik kökenli afetler için en fazla can kaybını yol açan doğal afetlerden bir tanesi de sıcak hava dalgasıdır. Özellikle geçtiğimiz yıllarda bunun kayıtları tutulmuyordu ama artık kayıtlar tutulmakta ve gelin görün ki sıcak havalardan dolayı ülkemizde maalesef yangınlar bir türlü kontrol altına alınamamakta. Artık aşırı sıcaklara günlük yaşamımız gibi, yaşamımızın bir parçası gibi alışmalıyız. Artık sıcak havalar önümüzdeki yıllarda da günlük hayatımızın bir parçası olacaktır. Bundan dolayı dikkatli olmalıyız. Bundan dolayı bu duruma alışmalıyız. Önümüzdeki günlerde daha sıcak havalar gelecek. Bundan dolayı gerekmedikçe evden çıkmayalım çağrısını yeniledi. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymayın.